Merhaba hanımlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün ördüğümüz motifin eklenişlerini gösteriyorum size. Bir önceki videomuzda motifimizin nasıl örüldüğünü gösterdim. Ee, bu ikinci videoda da sadece eklenişlerini göstereceğim. Yoksa video çok uzun oluyor ve sizlere de ulaşması zor oluyor hanımlar. Aksilikler çıkıyor videoda falan. O yüzden iki part halinde gösterdim bu modeli. Ee, bugün ekleyeceğiz. Bakalım ortaya nasıl bir şey çıkacak. Gerçekten güzel olacak bence. Bu modeli Instagram'dan bir takipçim göndermişti. Ee, Instagram adresim elişi emek ister. Sizler de beni oradan takip edebilirsiniz. İşte yaptığım e, videoların linkini bulabilirsiniz. Fotoğraflarını, bitmiş hallerini görebilirsiniz. Instagram'da da e, buluşalım hanımlar. Instagram'dan yayınlıyorum genellikle. Arada bir de böyle hayatımdan şeyler de paylaşmak istiyorum e, sizlerle. Ve e, arkadaşlar çokça e, Instagram'dan model alıyorum. Çok sağ olun. Hepinize çok teşekkür ederim. Elimde o kadar çok model birikti ki zamanla yapmaya çalışıyorum. E, bu yüzden de abla benim modeli de yapar mısın diyen arkadaşlara da hiç merak etmeyin. Sizin modellerinizi de zamanla yapacağım arkadaşlar. Hepsini kaydettim çünkü. Evet, bugünkü modelimize isterseniz geçelim. Eklenişlerine başlayalım. Bu arada hanımlar ipimi de göstereyim istedim. Aslında ilk videoda da söylemiştim. Ben elli numara kullandım bu model için. Ee, sanırım biraz da sıkı örüyorum. Ama isterseniz altmış numarayla da yapabilirsiniz. Sadece modeliniz bir tık daha küçük olur, İpiniz ince olduğu için. Ee, bence bu şekliyle de gayet güzel. Şimdi hanımlar eklemeye geçerken ilk önce motifimizin tamamını bitirdik. İlk motifim. Daha sonra ikinci motifimi alıyorum. Bakın şu kenar kısımlarının sık iğnelerini yaparak ekleyeceğiz. Yani en son sırasında ekleyeceğiz. Eklemelerine göre de tabii ki e, söyleyeceğim sizlere kaç tane kalması gerektiğini. Şimdi ilk motifime, ikinci motifimi eklerken burada sadece şu iki tanesinden ekleyeceğim. İki tanesini bıraktım, diğerlerinin sık iğnesini ördüm. Şimdi hemen başlıyoruz. Şöyle yapalım. Buraya giriyorum kareye. bir, iki, üç tane sık iğne yapıyorum. Köşe kısmına geçtik. bir, iki, üç tane sık iğne yaptık. Şimdi bir tane zincir çektim. Bu işimin de düz kısmını, her ikisinin de düz kısmı olacak. Ve herhangi bir tanesine şöyle köşedeki zincirden tığımı girdim. İlmeğimi alıyorum, içinden geçiriyorum. Bir tane daha zincir çekip tekrar sık iğneme devam ediyorum. Buradan bakın eklemiş olduk birbirine.
Şimdi bu e, kısma yine üç tane sık iğne yapıyorum köşeye. Tekrar aşağıya geçtik. bir, iki, üç tane sık iğne. Bir sonraki kareye geçtim. bir, iki, üç tane sık iğne. Şimdi bir sonrakine geçerken şuraya ilk kutusuna yine üç tane sık iğnemi yapıyorum ve köşeye geçiyoruz. Köşeye bir, iki, üç. Bir zincir. Düz yüz olmasına dikkat edelim hanımlar. Hemen yanındaki, yani hiç atlamadan bakın bunu at, e, ekledim. Bir yanındakine tığımı girdim yine. İlmeğimi alıp içinden geçirdim. Bir tane de zincir çekip tekrar aynı köşeye üç tane daha sık iğne yapmaya başladık. Şöyle ikisini yan yana eklemiş oldum. üç sık iğne, bir sonrakinde bir, iki, üç sık iğne. Şimdi burada bir tane zincir çekiyorum ve ipimi kesiyorum hanımlar. Size burada e, arka kısmı nasıl yapıyorum onu da bir göstereyim. Diğer videoda gösterdim mi hatırlayamadım şu an. Bilmeyen arkadaşlar için nasıl yapıyorum ben onu göstereyim size. Şöyle arka ters kısmına ipimi alıyorum. Bakın içinden geçirerek bir düğüm oluşturuyorum. Bir tane daha yapacağım. Ve kalan kısmı da yakacağız. Şimdi çok aşırı uzun bir ip bırakmazsanız eğer bir sıkıntı olmuyor. Çok fazla böyle e, siyahlaşmıyor. Bakın arka kısma da yakıyoruz ama uzun bir ip bırakırsanız siyahlaşıyor arka kısım. Evet, ikinci motifimizi ekledik. Şimdi hanımlar, e, örneğin salon takımı için bir runner yapacağız. Burada kaç tane motif istiyorsanız, yani enine göre dört olur, beş olur, büyüklüğüne göre aynı şuradaki gibi yaptığımız gibi yan yana ekliyoruz. Eklerken bir, iki, üç, dört tanesini bırakıyoruz. beş ve altıncıdan ekliyoruz. Yani tam karşısındakilerden. Aşağıda da dört tane kalacak. Yukarıda da dört tane kalacak. Bu ikisinden ekleyeceğiz uzunca. Mesela parça yapmak istiyorsanız üç tanesi yeterli olur bence. Yine üçüncü motifinizi de buraya ekliyorsunuz ve bir diğerine geçeceğiz.
Evet hanımlar, ilk sıramızı böyle kaç tane motif yapacaksak ekledik. Şimdi sıra geldi ikinci sıramıza. Buradan başlıyoruz. İkinci sırama başlarken de yine aynı şekilde bakın. E, motifimin dış kısmında sık iğnelerimi örüyorum. İki tanesi kalıyor sadece, iki köşe. Bu iki köşeyle ikinci sırama başlayıp ekleyeceğim. Bunu önce köşeye kadar üç tane sık iğne, köşede yine önce üç tane sık iğnemi yapıyorum. Daha sonra bir tane zincir çekerek eklemeye başlıyorum. Şimdi ekleyeceğim kısım şurası. Yani bu eklediğim kısımdan aşağıya doğru sayarsak bir, iki, üçüncü. Üçüncüye tığımı giriyorum. İlmeğimizi aldık. İçinden geçirdik. Bir tane de zincir çekip tekrar köşeye kapattık. Sık iğnelerle devam ediyoruz. Yine aynı şekilde. Bu arada e, yine e, hep düz kısmı olmasına dikkat edelim hanımlar dantellerimizin. Bir diğer köşeye geliyorum. Önce üç tane sık iğnemi yaptım. Daha sonra köşeye bir, iki, üç tane sık iğnemi yaptım. Bir tane de zincir çekip hemen yanındaki şu köşeye yine tığımı giriyorum bakın. İlmeğimizi aldık, içinden geçirdik. Bir tane zincir çekip hemen köşeye başladık. Aşağıya doğru iniyoruz. Yine üç tane sık iğne. Bu kutuya da üç tane sık iğne. Bir tane de zincir çekip kesip arka kısma yakıyorum hanımlar. Evet, ikinci sıramda bakın eklediğim kısımdan aşağıya sayarak bir, iki, üçüncüye ekledik. Sonra ikinciye ekledik ve bu sıramızda böyle başladı. Şimdi yanındaki motifi ekleyeceğiz. Şimdi hanımlar ikinci sıranın nasıl başlandığını gösterdim. Bundan sonraki sıralara başlarken de yani bir alta mesela üçüncü sırayı başlayacağız. Yine aynı şekilde yapıyoruz. Ee, yani şurada yaptığımızı tekrar aşağıya doğru yapıyoruz. Kaç sıra istersek devam ediyoruz. Şimdi yandaki motifimizi ekleyeceğiz. Bu motifim hem buna eklenecek hem buradakine eklenecek. Ara motif dedi diyoruz. Şöyle e, bundan sonraki bu taraftaki motifleri de aynen bu şekilde ekleyeceğiz. Yani şimdi eklediğimiz gibi.
Bunun için motifimin altı tane köşesini bırakıyorum. Bakın bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı köşeyi bıraktım. Hemen başlıyorum burada. Köşedeyim, bir zincir çektim. Ve az önce olduğu gibi şu eklediğim kısımdan aşağıya sayıyorum. bir, iki, üç. Üçüncüye tığımı gireceğim. İlmeğimi aldım, içinden geçtim. Bir tane de zincir çekip yine üç tane sık iğne yapıyorum. Diğer kutuya üç sık iğne. Diğer kutuya üç sık iğne. Bir diğerine geçtim. üç sık iğne ve köşeye geldik. Önce üç tane sık iğne, daha sonra bir zincir çekip tığımı çıkartıyorum. Burada hemen yanına yine tığımı girdim. Bu modelin aslında çok fazla bir ayrıntısı yok. Gerçekten kolay bir model hanımlar. Eklenişi de aynı şekilde kolaylıkta. Böyle küçük püf noktaları var. Onları aklınızda tutarsanız hani şu e, başlangıç yerlerini falan benimle beraber birkaç defa eklerseniz zaten alışacaksınız. Burada aşağıya doğru kutularımı doldurdum. Tekrar yukarıya doğru çıkarken köşeye üç tane sık iğnemi yaptım. Bir zincirimi çekiyorum. Pardon, üç tane zincir çekiyorum. Burayı eklemeden geçeceğim hanımlar. Şöyle göstereyim. İki tanesini ekledik. Burası kalacak. Aynen şurada kaldığı gibi. Burayı da üç zincirimi kapattım. üç tane sık iğne devam ediyorum. Burayı da eklemeden geçtik. üç sık iğne, bir diğerine geçtik. bir, iki, üç sık iğne. Şimdi üç sık iğne, tepeye bir, iki, üç. Bir tane zincir çektim. Buradan ekleyeceğim bu defa. Bu defa eklerken bakın hepsinde birer tane kalacak. Bunda da birer tane bırakıyoruz. Buradan bir tane bırakıp ikinciye tığımı giriyorum.
Evet, aynen bu şekilde devam ediyoruz. Bakın ortada tam bir böyle e, boşluk kaldı. Onu da birazdan dolduracağız hanımlar. Şimdi yine aynı şekilde devam ediyorum. Kutularıma üçer tane sık iğne yaparak ilerliyorum. Bir sonrakine geçtik. Şimdi köşeye bir, iki, üç, bir tane zincir. Şuraya battım. Yani yanındakine. Burayı da ekleyeceğim. Evet, beş tane yerinden eklemiş olduk hanımlar. Şimdi başlangıçta e, yanlış söylemişim, kusuruma bakmayın ne olur. Bazen kafam dalgın oluyor. altı tane bırakacağız demiştim ya. altı tane bırakmıyoruz. beş tane bırakıyoruz hanımlar. O beş tane ile de bakın önce burada iki tanesini ekliyorum. Daha sonra bir tane arada boş bir şekilde geçiyorum. Daha sonra ikisini de buna ekleyerek bu şekilde tamamlıyoruz. Bundan sonrakileri yine üstlerde motif olduğunu düşünün. Buradan ekleyip diğer motifi de ekleyeceğiz. Böyle devam edecek. beş tane örülmemiş kutu bırakıyoruz ve ekliyoruz. Şimdi de şu orta kısmındaki boşluk için e, örgü yapıp ekleyeceğiz hanımlar. Hemen onu başlıyorum. Şöyle yapalım. Şimdi yirmi bir tane zincir çekeceğim. İlk olarak başlıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir. yirmi bir zincirimi çektim. Başını bir kez doluyorum. Buradan tığımdan aşağıya dokuzuncuya batacağım. Trabzanla, yani başını dolayarak. Şimdi sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Hemen dokuzuncu zincirime bakın. Şöyle battım. İkili bir şekilde batmak istiyorum düzgün olsun diye. Başını dolamıştım. Önce bir tanesini, sonra ikisini, sonra ikisini yaptım. Şimdi üç tane zincir. Başını doladık. bir, iki, üç tane bırakıp dördüncü zincirime batıyorum.
Tekrar üç tane zincir, başını doladık. Buradan bir, iki, üç bırakıp dördüncüye batıyorum. Yine üç tane zincir, başını bir kez doladım. Buradan üç tane bırakıp dördüncüye batıyorum. Yani artık sonuncu e, zincirim oluyor. Bakın dört tane kutu oluştu. Şimdi burada dönüşte bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane zincir çekip çeviriyorum. Başını bir kez doladım. Tamamen şu trabzanın üzerine batacağım. Trabzan yapacağım. Şimdi dört kutumun üzerine üç zincir çektim. Başını doladım. Tekrar kutu battım. bir, iki, üç zincir, başını doladım. Tekrar bir, iki, üç, bir, iki, üç. Şurada yedi ile dönmüştük ya, e, dönüşlerde. Orada üç tane burada, üç tane burada, yani tam ortasındaki dördüncü zincirime batıyorum hanımlar her defasında. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi çevirdim. Aynı şekilde dört tane e, kutumun üzerine dört tane daha kutu yapacağım. Burayı kareleyeceğiz. Kare olacak. bir, iki, üç. Başını dolayıp hemen şunun üzerine batıyorum. bir, iki, üç. Bakın burada şimdi dördüncü zincirime, yani tam köşedekine batarak yine trabzanımı yaptım. yedi tane zincirle dönüyorum. Çevirdik. bir, iki, üç. Tam dörde dört, yani kare bir küçük motif elde ettik hanımlar. Bakın şuradaki dördüncü zincirime de batarak bu şekilde bir motif elde ettik. Şimdi dört kenarından da ekleyeceğim. Ekleyeceğim kısım tam ortası.
Buraya bir tane zincirimi çekiyorum. Şimdi sizler el örgünüz nasıldır bilemem. Şöyle baktığınız zaman tam ortayı kapatacak mı? Mesela tamamen kapatmazsa, bir sıkıntı olursa şurada iki zincir de çekebilirsiniz. Mesela ben şu an iki çekeceğim hanımlar. İki tane zincir çektim. Herhangi bir tanesine tığımı giriyorum. İlmeği alıp içinden geçiriyorum. Burada tekrar iki zincir çekiyorum. Az önce eklerken birer zincir çekmiştik ya. Şimdi iki tane şöyle yapayım bir dakika. Evet. Bir, iki. Evet, işimde aksilik oldu. Yani bazen böyle oluyor hanımlar. Videoda öyle bir aksilik oluyor ki ördüğüm danteli öremiyorum bakın. Hayırlısı, nazara geldik diyelim. Burada iki zincirle tekrardan battım. Bu kutunun içine üç tane sık iğne yapıyorum. Diğer kutunun içine üç sık iğne. Nazara inanır mısınız bilmiyorum. Ben gerçekten çok inanıyorum nazara. Bazen böyle e, ördüğünüz örgüyü ör, öremezsiniz. Yaptığınız işi yapamazsınız. Hep işler ters gider. E, günümüzde artık negatif enerji de deniyor buna. <laughs> Ben gerçekten inanıyorum arkadaşlar. Şimdi kutularımı üçer tane sık iğne doldurarak ilerledim. İki tane zincir çekip bakın işimizin düz kısmından ekleme yapacağız hep. Bu taraftakine şimdi de. Boş kalmıştı ya. Ona tığımı giriyorum. Tekrardan iki tane zincir çekip tekrar üçer tane sık iğne ile yukarı doğru devam ediyoruz. bir, iki, üç sık iğne. Şimdi yeniden bir, iki, üç sık iğne. iki tane zincir. Bakın bir sonrakine. Aslında model kendini gösteriyor. Şuralardan tutturuyoruz hanımlar. Bu orta kısmı da yine e, motifimiz gibi bir o kadar kolay bir motif. İçinden geçtim. iki tane zincirimi çekip şu ipimi de saklayarak sık iğneler yapacağım.
bir, iki, üç. bir, iki, üç. Hep üçer tane sık iğne. Şimdi bir sonraki köşeye geçtik. üç tane sık iğnemi yaptım. iki tane zincir çekiyorum. Ve <clears throat> şurada tepeye girdim. Aynen kutulara devam ediyoruz. Bu, e, ilk başladığım kutunun köşesinden başlamıştım zaten. Bu kutuya da yine üç tane sık iğnemi yapıyorum. Şurası hafif ayrık kalmasın diye bunun da içine batıp içinden geçeceğim hanımlar. Ve böylece işimizi bitirdik. Evet, gördüğünüz gibi orta kısmı da tamamladım. Modelimi bir ütüleyeyim, tekrar bir bakalım hanımlar. Evet hanımlar, modelimi ütüledim. Sizlere ütülenmiş halini göstermek istedim. Gerçekten çok şık oldu. Benim çok hoşuma gitti. Özellikle de şu ayrıntı. E, zaten motifler e, farklı bir model gibi ama bu da girince farklı bir e, motif gibi oldu. Çok güzel oldu bence. Yapacak herkese kolaylıklar diliyorum. Eğer salon takımı yapmak isterseniz parça olarak bu küçük. üç tane yapmanız gerekiyor. üç, altı, dokuz motif, yani üçe üç bir parça yapmanız gerekiyor vitrin için. Diğer tabii ki sehpa, runner gibi şeyler de tamamen size kalmış. Video içinde tarif ettim kaçar tane motiflerinizi nasıl eklemeniz gerektiğini. Evet, bir kez daha yapacak herkese kolaylıklar diliyorum. Umarım modelimi beğenmişsinizdir. Beni Instagram'dan takip etmeyi unutmayın hanımlar. Instagram adresim elişi emek ister. Bir de eğer ilk defa karşılaştıysak kanalıma abone olup destek verirseniz çok memnun olurum. Yeniden görüşmek üzere. Hoşça kalın.